Herkese merhaba dostlar, ben Emrah. İlk gösterildiği günden beri merakla beklediğim oyun Kena Bridge of the Spirits bugün itibariyle çıktı. Bugün günlerden tabii ki yirmi bir Eylül. Ee, ben de P C üzerinden oyunu satın aldım. Ve şimdi ilk defa sizinle giriyorum. Ee, bu bir ilk izlenim veya belki ilk bölüm olabilir, bilmiyorum. Yani oyunun gidişatına göre ve sizin yorumlarınıza göre belki serisinde yapabilirim YouTube'a özel. Bakacağız. Twitch yayınlarında şu an için oynamayı düşünmüyorum. Ancak bunu kendim oynarken hani yani yorumlarda bakacağız artık nasıl olacak. Eğer isterseniz de seri olarak çekebilirim diyorum. Sözü çok uzatmadan hemen P C'den olduğunu söylemiştim oyunun ama Gamepad'den oynayacağım. Xbox Gamepad ile. New Game diyeceğim. Oyuna hiç girmedim. Sadece girdim az önce Options'tan ayarlarına baktım. altmış F P S'e sabitledim. Ve karşısına geçtim kameranın. Hemen New Game diyorum. Şimdi oyunun e, zorluk seviyeleri Story Mode Spirit Guide, Expert Spirit Guide, Master Spirit Guide. Sanırım Expert'te bitirmek veya bir kere oyunu bitirmek gerekiyor. Spirit Guide diyelim. Normal iyidir abi. Böyle biraz renkleri açalım. Oyunun sesleri falan nasıl şu an için bir bilgim yok. Hemen ben kamerayı sola alıyorum. Unique Wooden Mask. Aa, ee, ölenler için, ölenlerin ruhlarını onurlandırmak için maskeler yapılıyormuş. Böyle bu işte odundan maskeler yapılıyormuş. Bunlar işte onların e, bir sonraki hayata yolculuklarını sembol ediyormuş. Ee, okey. Ama bazı şeyler, ruhlar gidemiyormuş ve bunlar için de Spirit Guide'lar yol gösterici oluyormuş. Yavrum yavaş. Ultra grafikte oynuyoruz şu anda. Her şey ultra'da. DirectX on iki desteği var. Bakalım neler bizi bekliyor. Şöyle bakıyorum, kaydımız aktif mi? Yes. Kayıttayız. Öyle. Abi grafikler yalnız muazzam duruyor. Abi şey değil mi ya? Zıpla. Journey'de de böyle bir olay vardı sanki. Hem kalkan. Ah. Ah. Ey ruh.
O çift double, double jump var. Güzel, bunu baştan veriyor olması güzel. Havada dash yok. Dash sadece böyle atılıyor. Bir saniye, oyun sesini bir tık kısalım. Sanki bir tık e, master volume'ü mü kıssak? Şöyle yapalım hepsini. Diyalog volümü de cutscene volume. Okay. Subtitles on, night mode. Yani açmamış night mode'u. Lan R altı mı oynuyoruz da night mode açayım ya. Hı. Kapıyı nasıl açacağız? Ha, bu buradan ışığı aktarıyor. Nice. Yalnız üzerimizin ıslanması, DirectX on iki var demiştim. Ee, oyunda. Efsane partikül efektleri falan, bakalım nasıl. Böyle. Selamun aleyküm. Bu kim acaba?
Why have you come?
Neden geldin?
I sense suffering here, Spirit.
Burada böyle bir acı hissettim.
Do you need help?
Yardıma ihtiyacın var mı?
You know nothing of suffering.
Acı hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
This is my home,
Burası benim evim.
my village.
Benim köyüm. Oo, welcome to Dark Side.
Turn back, Spirit Guide.
Geri dön Spirit Guide. Allah Allah. Kilitlenme var mı? Ha, dodge'lamayı da göster. Ananı laciverte boyarım seni. Solid. Burada ne var?
Ha, yazıyı oluşturuyoruz. Hmm, buradan buradan da bir şey yapacağız. Burada ben ara ara böyle şimdi O B S'ten kayıt alıyorum. Chat'e bakıyormuşum gibi, sanki bir chatten bir şey yazıyormuş gibi hissediyorum. Çok garip oluyor. Kafamı böyle çevirirsem şaşırmayın ya. Hmm. Oy. Oy. Grafikler çok iyi be abi. Işıklandırma, grafikler, çizim. Muazzam kaplama kalitesi. Uy, şurası tam böyle arka planlık değil mi abi ya? Böyle masa üstüne arka plan yap şu anı ya. Abi bu ne? Ulan çok tatlı gözüküyor be. Harbi çok tatlı gözüküyor ya. Bunların ışığı yanıyor mu? Hmm. Atmosferler çok, ortam, ambiyans çok iyi. Bu ne? Tilki mi bu? Nice. Ay. Anam. O ne? Lan! Bıdıklar. Ara sahneler falan.
I saw him here somewhere.
Çok iyi be. Çizimler böyle animasyon kalitesinde.
Hmm. Where did he go?
Nereye gitti? Aa, bunlar da mı şey? Aa bunlar aa, hayalet mi lan yoksa? Abi tipe bak. Tipe bak şunun.
Sürekli şeylerde gösterilen. Yani tanıtımlarında gösterilen minnoş. Ulan şu an bıdığı yakalayıp öpesim geldi bak. Bıdık bu arada benim muhabbet kuşum. Arkadan sesi geliyordur illaki. Merhaba. Bunlar da hayalet. Evet. Wooden Mask çünkü onlarda da var. Bize Spirit Guide olduğumuz için onları görebiliyoruz. Hey, nereye gidiyorsun? Ting. Ha, bir arkadaş bulduk. O çok iyi ya. Tipe bak. Lütfen bunlardan oyuncak olarak satılıyorsa biri bana göndersin. <laughs> İlla ki satılır bu arada Toys R Us'ta falan.
Hi.
Abi şunun tipine bir bak.
Oh, it's all right.
İyi misin yavrum?
What happened here, little guy? Hmm.
Abi tipe bak. O Iron Man hastalığımız var bizim. Aha. Artık bir kankamız var galiba. Abi bize yol mu gösterecek acaba? Ne yapacak? Geliyorum. Bu arada oyunu altmış F P S'e sabitledim ama tabii kayıtlı olduğum için.
She is. Run!
Aman tanrım. E? Kaç tane var bunlardan? Aa, Dombili. Sülalesini bulacağız galiba. Rod İsimler Rod muymuş? Merhaba. O da mı bizle geliyor? Yukarıda ne var? Gel sen de gel. Baya baya biz kendimize böyle bir çete topluyoruz galiba. Bıdık çetesi. <laughs> Abi müziğe bakar mısın? Tam böyle bir... Ha Beni merhaba. Şey gibi değil mi ya? Tam bir masal ya. Zeytin bunlar ya.
Run quick!
Durun lan. Ha sandık. Abi sandıktan da çıktı. dört, beş mi olması lazım bunda? Siz nerede? Takip mi ediyorsunuz beni? Ha geriye taklatıyor. beşi herhangi bir yön vermeden yaparsak geriye doğru atıyor tak. Bir saniye dur. Neşeli müzik bittiğine göre dur dur. Aha. Buraya gidince neşeli müzik mi gitti? Ha bu da beşinci, tamam dur. Beşinciyi de bulduk. Ben hala sağ tarafa bakıyorum. Kamera burada ulan. Ha level up. Your team compassion to grow rotation. Ha bunları aa. Tamam, oraya gönderip orayı arındıracağız gibi bir şey. What the fuck? Çok iyi lan. Oha. Ortam bir anda değişti. Benim kankalar duruyor mu hala? Ha geldiler. Abi şunların tipe bak.
Burada... Aa, onlar da yüzüyor. Hmm, tırmanmak için de bir mekaniğimiz var. Hmm. Yine tabii işaretli yerlere tırmana... Evet. Dur şimdi etrafta bir şey var mı? Abi mekan, ambiyans, çizimler. Şu bak sopamdaki, asamdaki ışığın yüzüme vuruşu. Bu falan çok iyi durmuyor mu ya? Şu an ultra grafikteyiz bu arada. Selamun aleyküm. Enemies right. Aa, bunlar düşmanlar şeyi korkutuyormuş benim yanımdaki roadları. Bıdıkları korkutuyormuş. Tamam, onları şu an roadlar ready. Hadi. He. O. O az önceki kirletilmiş şey mekan gitti. Yerine cillop gibi. Ha, buradan tekrar şey yapabiliyoruz. Aha. Bu ne? Ha. Aha, bazı objeleri bununla seçip hareket ettirebiliyormuşuz. <laughs> Tipe bak.
Hmm, buraya çıkacağız. Ama şuraya bir bakmak istiyorum. Ne var? Tamam, oraya geleceğiz. Getir çocuğum. Oy. Ha, release edebiliyoruz sonradan da. Tamam. Bu ne?
Can you pick that up?
Kaldırın bakalım. Ha. Burayı da düzenledik böyle. Tamam. Tapınağı düzeltmek gibi bir şey sonuçta. Şeyler biraz da kutsal mı? Tilkiler. Aa, orada bir şey vardı. Bu ne?
Right there.
Ha, oraya götüremiyorum henüz. İlginç. Onu sonra çözeceğiz büyük ihtimalle. Şimdi biz normal yolumuzda bir ilerleyelim. İyi. He, büyük bir kapı. Merdiven. Girişi kirletilmiş. Boss fight. Geniş bir alan. Evet. Boss fight. Selamünaleyküm. Deminki emmi değil mi bu ya? Köyümdeyim ben. Gidemem diyen.
Let me help you.
Bırak sana yardım edeyim işte.
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
Seni seni iyileştirip, ormanı iyileştirip her şeyi dengeleyebilirim.
I know your kind.
Türünü biliyorum senin.
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
Köpek. Gücü bildiğinizi düşünürsünüz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Reis çok kızgın.
Death,
Ölüm.
corruption, are all that remain here.
Kirletilmişlik, lekelenmişlik. Hepsi burada.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit. You must move on.
Burası temizlenmeli, iyileştirilmeli ve sen burada duramazsın. Gitmelisin, devam etmelisin ruh hayali.
You are the one who does not belong.
I will never
Asla halkımı terk etmeyeceğim.
I people.
Reis ne yaptın sen ya? Yes. Ha, dayıyla dövüşmüyoruz. Aa. Bana Dodge Master. Aferin koçlarım benim. Bu ne? Yo, yemedi. Nice. Ve evet. İlk boss fight'ımızı tekte başarıyla. Çok zor değildi aslında. <laughs> Tiplere bir bak şunların ya. Abi çok iyiler ya. Gerçekten tipleri efsane yapmışlar.
You can come out. It's safe now.
You can come out.
Look, Saya, she cleared away the poison. The little guys can eat it.
Böyle artık güvendesiniz, çıkın falan.
They love it.
<laughs> My name's Kena.
Seviyorlar tabii. Sevilmeyecek şeyler mi? Benim adım Kena.
What are you two doing out here alone in the forest?
Siz burada ormanda tek başınıza ne yapıyorsunuz ya?
Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves.
Bizi merak etme. Biz uzun zamandır kendi başımızın çaresine bakabiliyoruz.
I can see that.
Bunu görebiliyorum.
You both look very strong.
Gerçekten sert gözüküyorsunuz.
Do you know who that spirit was with the horned mask?
Siz bu şey hayaleti tanıyor musunuz?
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
Yok, bilmiyorum ama sen ne yapıyorsun burada ormanda ya?
Hey, what are you doing here in the forest?
I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there?
Gizli bir shrine'ı arıyorum. Beni oraya götürebilir misiniz?
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
Eğer dağın gizli shrine'ına gitmek istiyorsan önce bize yardım etmelisin. Tabii her zaman oldu. Aa, burada bizi mi bekliyor?
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
Bunların bir kardeşleri e, ormanın derinliklerinde tuzağa yakalanmış, yardıma ihtiyaçları varmış. Ya deriz tabii ya.
Great idea, That'll be easy for her.
Güzel fikir Saye ya. Onun için basit olur.
You wouldn't reach that stick guy?
Çok basit olur. O diyor çubuklu adamı da diyor şey yapar diyor, halleder diyor.
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
Bize diyor Taro'yu kurtarmakta yardımcı ol, biz de seni Shrine'a götürelim. Tamam oğlum. Evet Taro.
Come on, our village is this way.
Bunlar... Abi burada bırakalım bence. Şöyle abi çok tatlı ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız oyunun? Ya şöyle otur, manzaraları falan izle. Çizimler çok güzel olmuş arkadaşlar. Oynanış da güzel. Yani e, insanlar hep şey eleştirisi yapıyordu. O, sanırım firmanın ilk oyunuymuş bu, bu çapta. Daha önce hep animasyon filmler falan yapıyorum. Zaten oyunun çizimlerinden belli bu adamlar bu işi gerçekten kotarmışlar çizimleri. Animasyon tadı. Yani resmen şu anda Pixar animasyonunun içindeyim. Hani Ratchet and Clank'ten sonra bu oyun gerçekten bana o havayı verdi diyebilirim. Oyun o yüzden kocaman bir alkış. Oyunu yapanlara da kocaman bir alkış tabii. Bu alkış gidiyor. Valla ben oyunu beğendim. Ee, Epic'te iki yüz, Epic'te iki yüz altmış dokuz lira. Aman Allah'ım nedir? PlayStation beşte veya PlayStation'da almak isterseniz iki yüz yetmiş lira gibi bir fiyatı var. Ben bilgisayar üzerinden oynuyorum. Epic Games'ten aldım. Zaten Epic'e özel X bir oyun olması lazım. altmış dokuz T L'ye aldım. Şiddetle tavsiye ederim. on beş yirmi saatlik bir deneyim sunuyor story modu size. Ee, altmış dokuz T L'ye gayet değecek. Özellikle böyle hafta sonu tatillerine falan oynanacak güzel bir oyun. Hatta eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza da oynayabilirsiniz diyorum. Valla benim yorumum gayet pozitif, gayet olumlu. Ee, sizler de yorumlarınızı yazın. Ee, eğer seri olarak devam etmemi isterseniz yorumlar kısmına yazın. Seri olarak bölümlerini çekebilirim. Zaten on beş yirmi saat arası sürüyormuş. O da bize ortalama yirmi beş otuz bölüm falan yapar. Eğer isterseniz ben çekerim. Eğer yok istemezseniz eyvallah, ben kendim oynayacağım zaten, bitireceğim. Ee, devamını göreceğim. Evet dostlar, Kena Bridge of the Spirits'in ilk izlenimi bu şekildeydi. Ben oyunu çok beğendim. Söylediğim gibi. Devamını isterseniz yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanala destek olmak için lütfen abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Çünkü biliyorsunuz yılların kanalıyız. on bin aboneyi geçemedik. Hala ulaşamadık. Bir ulaştık, bir şeyler oldu falan filan. Abonelerimiz silindi. YouTube bizi mahvetti. Zaten YouTube videolarımızı bir şeylere çıkartmıyor. Yani bu videoları biz kırk elli kişi izliyoruz. Olsun. kırk elli kişi olsun. Aa, oturduk. Mükemmel. Biz biz olalım. Bizim olsun her şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğenirseniz videonun, e, serinin devamında Let's Play olarak çekeceğim.